Aslında e, planlarda olmayan bir şeydi bu. E, çünkü daha üç dört gün evvel Okan Buruk e, özellikle ön eleme maçlarında Mustafa Muhammed'i kullanmayı düşündüğünü söylemişti. Beklenmiyordu bu. Çünkü bundan yaklaşık bir on beş gün evvel e, Nantes kulübünden gelen haberler opsiyonun kullanılmayacağı şeklindeydi aslında. Yani Galatasaray'da da beklenti bu yöndeydi. Planlama bu şekilde yapılmıştı. Yani Mustafa Muhammed artı işte Icardi'nin kalması durumunda bir forvet daha alırız diye düşünüyordu Galatasaray yönetimi. Ancak tabii ki hiç planda olmayan bir şey gerçekleşti ve dediğin gibi opsiyonun süresinin dolmasına bir gün kala Nantes kulübü Galatasaray'a parayı ödedi ve Mustafa Muhammed'in e, bonservisini aldı. E, Fransız basınına yansıyan bilgiler Nantes'ın bir satış gerçekleştirebileceği yönünde. Yani bonservisini alıp Nantes daha yüksek bir fiyata bir müşteri buldu şeklinde yorumlanıyor bu gelişme. Çünkü e, Mustafa Muhammed'in de Nantes'ta kalma konusu çok istekli olmadığı biliniyordu. Çünkü son dönemde yedek kulübesindeydi. Orada formayı kaptırmıştı. Hani mutsuz diye konuşuyorduk biz hep burada. Hep öyle okuyorduk Fransız basından haberleri. Yani bu gelişme sonrası ben Nantes'ın bir satış gerçekleştirip Mustafa Muhammed aldığı paranın üstünde bir rakama göndermesini bekliyorum açıkçası. Ama Galatasaray cephesinden bakacak olursak bu şu anlama geliyor. Icardi'nin kalması durumunda iki, Icardi'nin de gitmesi durumunda üç forvet transferi yapacak Galatasaray bu durumda. Ve e, önümüzde de Şampiyonlar Ligi ön elemesi için az bir süre kaldı. E, Galatasaray Temmuz yirmi dört yirmi beş olması lazım Ceyda sanırım ve e, Galatasaray da sanırım bu ayın yirmi altısı olması lazım.
Temmuz'un son haftası yanılmıyorsam.
yirmi altı Haziran'da da top başı yapacak. E, dolayısıyla böyle bir durumda yönetimin acil hemen çabuk bir aksiyon alıp bir forvet transferini bitirmesi gerekiyor. Hani bu yerli mi olur, yabancı mı olur bilemiyoruz ama çok ciddi ve çabuk bir aksiyon alınması lazım, bu kesin.
Ee, bir ipucu da vereyim izleyenlerimize. Yarın A Spor'da Erden Timur konuğumuz olacak akşam saatlerinde. Saat yirmide başlayacak özel yayında. E, dolayısıyla e, herhalde olacaktır. E, Galatasaray'da forvet transferi. Bakalım Erden Timur ne söyleyecek. Ama e, şu an e, halihazırda sizin de belirttiğiniz gibi Galatasaray'ın o noktada kullanabileceği tek bir isim var. Eğer bir e, forvet transferi yetişmezse o da Barış Alper Yılmaz gibi duruyor sanki.
Aynen. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. İsimleri istiyorsan hemen söyleyeyim. Mesela Umut Nayir'in ismi ciddi şekilde konuşuluyor, tartışılıyor ama Umut Nayir e, yedek kalacağı bir takımda kariyerini sürdürmek istemiyor. Yoksa Galatasaray Umut Nayir'i kadroya katmayı düşünüyor, planlıyor. Hem zaten yerli olması da yani üç yerli kuralında en azından oyunun gidişatında bir hamle oyuncusu olarak Galatasaray'a bir e, artı katabilir. Böyle bir planlama var. Ama Umut'la yapılan görüşmede e, oyuncunun kendisi e, kariyerinin bundan sonraki kısmında ilk on birde oynayacağı bir takıma gitmek istediğini söyledi. Hatta Fenerbahçe'nin, Trabzonspor'un da bir ilgisi var Umut Nayir'e. Başakşehir'in bir ilgisi var Umut Nayir'e.
Ama dediğim gibi orada Umut'un tercihi, çünkü yirmi dokuz yaşında ve artık hani Galatasaray'a gelirse e, ilk on birin oyuncusu olamayacağını düşünüyor ki haksız da sayılmaz bu konuda. Çünkü Icardi kalırsa Icardi'nin yedeği ya da Icardi'nin yerine alınabilecek bir oyuncunun yedeği pozisyonunda olacak büyük ihtimalle. Ama yönetim e, Umut Nayir'i istiyordu. Şu an görüşmeler olumsuz Umut Nayir konusunda. Umut'un bonservisi biliyorsun Eyüpspor'da ki Eyüpspor'un da e, Sayın Başkanı Galatasaraylı, bunu hepimiz biliyoruz. O konuda bir problem yok. Ama Umut'un e, istemediğini söyleyelim Galatasaray'a gelmeyi şu anda. Ya da sadece Galatasaray değil, yedek kalacağı bir takıma gitmek istemiyor. Az önce düştü bir Dembele iddiaları var Ceyda. Onunla ilgili de ufak bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Yani Dembele bitti bitiyor tarzında. Yani Galatasaray'ın Dembele ile ilgili planlaması her zaman şu şekildeydi. Icardi giderse. Yani Icardi'nin olduğu bir takıma Dembele'nin gelmesi mantık dışı bir olay olur. Çünkü eğer Icardi varsa bir takımda Dembele geliyorsa ilk on bir oyuncusu olarak gelmiyordur zaten. Yedek kalmak için geliyordur. Çünkü Icardi'nin varlığının olduğu bir yerde kaç forvet Icardi'yi kesebilir şu anda dünyada? beş altı forvettir maksimum. Ancak Dembele'nin maliyetleri çok yüksek maliyetler. İmza parası, maaş, bonuslarla beraber yıllık beş milyon euronun üzerine bir maliyeti olur Galatasaray'a. E siz Icardi'nin arkasında alternatif forvet olarak düşündüğünüz bir oyuncuya da yıllık beş milyon euro ödemezsiniz. O yüzden de Dembele ile ilgili iddialar şu anda doğru değil. Ama Icardi'nin ayrılığı resmileşirse ve o zamana kadar Dembele de bir takıma gitmezse o zaman Galatasaray'ın sıcak gündeminde olur. Ama şu anda Galatasaray'ın herhangi bir sıcak gündemi yok Dembele ile alakalı.
Peki, e, Sacha Boey'den bir haber geldi. O da işte U yirmi bir takımında, e, sakatlığı dolayısıyla Fransa milli takımından, e, çıkarıldığı açıklandı. Tabii, e, bakalım sakatlığıyla ilgili durumlar ne, ama Galatasaray'ın da özellikle bek transferi, sol bek transferi aslında, e, düşünülüyor.
Aynen.
Yine ön eleme öncesi, e, taraftarın da bize sorduğu, hatta, e, Galatasaray'da en çok sol bek konuşuluyordu. E, şimdi birden santrfora döndük diye. Bununla ilgili yorumunuz ne olur?
Tabii ki bek rotasyonu Galatasaray'ın şu anda ciddi şekilde transfer e, çalışması yaptığı bir rotasyon. Sağ bekten başlarsak Sacha Boey'un sakatlığı aslında Galatasaray'da bir üzüntü mü yarattı yoksa sevinç mi yarattı bunu bilemiyorum. Çünkü e, bu sakatlık belki de transferin önüne geçebilir. Çünkü e, Sacha Boey'un Fransa U yirmi milli takımında Avrupa Şampiyonası'nda olası bir iyi performansı büyük ihtimalle ayrılık sürecini çok hızlandıracaktı. Ancak böyle bir durumda belki de transferin önüne geçebilir bu durum. Galatasaray'da dediğim gibi yani belki de e, bir sevinç yaratmış olabilir. Kalması ihtimalini arttırması durumunda. Çünkü böyle bir şey olabilir. E, o yüzden de
İnşallah tabii sakatlığı ciddi bir sakatlık değildir onunla ilgili.
ciddi değil. Yok, çok ciddi bir sakatlık olmadığı için bunu söylüyorum zaten. Sadece şampiyonada oynayamayacak. Yoksa e, çok uzun süreli bir sakatlık gözükmüyor şu an Sacha Boey'un sakatlığı. Yani e, Galatasaray'ın yeni sezon hazırlıklarına başlayabilecek durumda olacak büyük ihtimalle.
E, o yüzden de zaten hani sevinç ifadesini kullandım. E, Sacha Boey'un kalması tabii ki Galatasaray yönetimi elini çok rahatlatacak ama gitmesi durumunda oraya da bir e, hamle yapılması gerekecek. E, bir Sacha Boey yeniden bulunabilir mi? Çok zor. Bu maliyetleri imkansız gibi bir şey. E, o yüzden de Galatasaray'da şu anda e, Sacha Boey'un kalması yönünde ciddi bir çaba var. Ama oldu ki ayrılık oldu. E, burada ben Mert Müldür konusu bence ilk aday olur Galatasaray'da. Çünkü üç yerli kuralında sizin hem kaleciniz yabancı, hem stoperlerinizden biri yabancı, hem sol bekiniz yabancı olursa ciddi bir problem yaşıyorsunuz. Ki Galatasaray bunu bu sezon yaşadı. Ama şöyle bir şey söyleyeyim Ceyda, ben Dubois'da, Dubois konusunda bir ayrılık olabileceğini düşünüyorum.
Evet, evet.
Neden bunu söylüyorum? Çünkü Dubois da yedek kalma konusunda bir sıkıntıda. Evet, bunu yansıtmıyor hiçbir şekilde oyununa. Çok profesyonel bir oyuncu ama o da e, bir görüşme yaptı Erden Timur'la ve e, yeni sezonda da planlamada yedek kalması durumunda e, takımdan ayrılmak istediğini söyledi. O dolayısıyla Galatasaray'da çifte bek değişimi de olabilir. Yani şöyle bir senaryo, hem Sacha Boey'un hem Dubois'un ayrılığında Mert Müldür artı bir yabancı sağ bek şeklinde bir planlamayı görebiliriz Galatasaray'da. Sol beke
E, Abdülkadir Ömür'le ilgili de çok fazla soru var. Şimdi yazılanlara bakıyorum. Abdülkadir Ömür Galatasaray. Bildiğim kadarıyla e, Trabzonspor e, Abdülkadir Ömür ve Uğurcan Çakır'ın e, ücretlerine e, zam yap.
yüzde yüz zam yaptı, evet. yüzde yüz zam yaptı.
Evet, yüzde yüz bir zam yaptı.
Evet.
E, ama e, sizin böyle bir beklentiniz olur mu Abdülkadir Ömür'le ilgili?
Yok. Ne Abdülkadir Ömür'le alakalı ne Uğurcan Çakır'la alakalı Trabzonspor yönetiminin yurt içine bir satış planı yok kesinlikle. Ama yurt dışından iyi bir teklif gelirse bu değerlendirilecek. Ama ne Galatasaray ne de başka bir takıma Uğurcan'ın ya da Ömür'ün satışı şu anda söz konusu bile değil. Trabzonspor'un böyle bir düşüncesi yok. Onu belirtelim.